Herkese merhaba Techmaster izleyenleri. Bugün sizlerle beraber Techmaster kol dayama kolçak ile beraberiz. Bugün bu kolçakları inceleyeceğiz. Hadi gelin ilk modelimizle başlayalım. Evet, karşınızda ilk modelimiz olan Universal tip kolçakla beraberiz. İlk dikkat çeken özelliği bu şekilde sürgülü olması. Yeni nesil arabalarda da bu sürgülü kolçakları görebiliyoruz. İç haznesine geçtiğimiz zaman ise montaj aparatlarını sabitlemek için vidalar çıkıyor. Arka tarafına geçtiğimiz zaman ise arka tarafında bu şekilde bir bardaklığı bulunuyor. Buradan açtığımız zaman bir adet küllüğü mevcut. Bu küllüğü bu şekilde çıkarıp boşaltabilirsiniz. Yan tarafında da kaplanan gümüş nikelaj kaplamalar ise çok şık bir hava katmış. Sıradaki modelimize devam edelim. Evet, sıradaki modelimiz ise beş U S B'li kolçak olarak adlandırdığımız modelimiz. Bu modelimizde böyle bir ayrıntı, bir kesik yapılmış. Bu modelimiz iki katlı bir kolçaktır. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu katına ruhsat ve benzeri şeyler koyabilirsiniz. Diğer alt kısımda da ikinci katı bulunmaktadır. Burada yine montaj aparatlarını sabitlemek için vidalar bulunmaktadır. Bu montaj aparatlarının ölçüleri farklı. Eğer bu üründen satın almak isterseniz aracınızın ölçülerine göre almanızı tavsiye ederiz. Burada içinden de bir adet U S B kablosu çıkıyor. Buradaki U S B'ye bağlıyorsunuz. Diğer bir ucunuzu da aracınızdaki çakmaklığın U S B girişine bağlayarak buradaki ve arkadaki bütün U S B'lere elektrik verebiliyorsunuz. Arka tarafına geldiğimizde ise burada bir adet bardaklığımız mevcut. Bu bardaklık ile de arka tarafta oturan yolcu içeceğini kolay bir şekilde buraya yerleştirebilir. Evet, sıradaki modelimizde devam edelim. Evet, sıradaki modelimiz ise altı U S B'li kolçak olarak adlandırdığımız model. Bu modelimizde ekstra bir özellik olarak benim dikkatimi çeken şurada bulunan aşağıdaki tuşa bastığımız zaman kolçağımız öne doğru bu şekilde geliyor. Daha rahat bir kol dayama hissiyatı veriyor size. Bunu bu şekilde geriye çekerek tırnaklarını oturtarak kapatabiliyoruz. Bu kolçağımız da yine bir önceki kolçağımız gibi iki katlı. Buradaki haznesi biraz daha derin ve altındaki haznemize geldiğimiz zaman yine diğer kolçaklarımız gibi montaj aparatları çıkıyor. Üzerinde altı adet U S B bulunmaktadır. Buradan bağlayıp diğer U S B'lere de elektrik verebilirsiniz. Arka tarafına gelecek olursak ise burada bir adet bardaklığımız bulunuyor. Bu bardaklığımızın altında bir adet de küllüğümüz mevcut. Bunların etrafına yapılan nikelaj kaplama ise de çok hoş bir hava katmış. Bu nikelaj kaplamalar burada ince bir şekilde devam ettirilmiş. Bunları da görebiliyoruz. Diğer modelimizle devam edelim. Evet ve son modelimiz olan B M W tipi kolçakla karşınızdayız. Bu kolçağımız B M W tipi kolçaklar gibi yana açılıyor. Bu şekilde de içini görebilirsiniz. İçinden yine montaj aparatları için, sabitleme için vidalar mevcut. Bu kolçağımızda da yine diğer iki modelimizde de olduğu gibi U S B'lerimiz mevcut.
Araç içinde seyahat eden herkesin U S B kablosuyla telefonunu ve powerbank'ini, kulaklığını şarj edebilmesi için gerekli U S B'ler bu kolçakta da mevcut. Bu kolçağımızda arka tarafa geldiğimiz zaman ise arka tarafında şöyle bir ahşap kaplama gözümüze çarpıyor. Nikel ağaç kaplamalı olan modellerimiz de mevcut. Burayı kaldırdığımız zaman burada da bir adet bardaklığımız mevcut. Burayı kapatıp alta geldiğimiz zaman da burada da bir adet küllüğümüz bulunmakta. Evet, kolçak modellerimiz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Eğer bu kolçaklar hakkında kafanıza bir soru takılırsa aşağıda yorumlara belirtin. Size orada kafanıza takılan soruları cevaplayacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.